Günümüzde birçok liderlik türünden bahsediliyor. Dönüştürücü liderlik, kapsayıcı liderlik, hizmetkar liderlik, koçvari liderlik gibi. Ama aslında tüm bu liderlik türlerinin altında temelinde yatan öyle bir liderlik türü var ki odağında insan ve şefkati barındıran, işte bu liderlikte şefkatli liderlik. Şefkatli liderlik özellikle pandemiden sonra oldukça sık duyduğumuz bir liderlik türü oldu ve çok önemli bir gündem olarak yer almaya başladı. Çünkü artık kurumsal hayatın odağında şefkat, insan yani çalışan var. Şefkatli liderliğin dört temel bileşeni vardır. Birincisi bağlantı kurmak, yani sorunun farkında olmak. İkincisi anlamak. Sorunu doğru anladıktan sonra çözüm üretmek. Üçüncüsü çalışanla ve kendinle liderin empati kurması. Dördüncüsü ise yardım etmek. Gerektiğinde çalışanı desteklemek ve gerektiğinde ödüllendirmek. Günümüz iş hayatına baktığımızda ise bugün çalışanlar kendilerinin anlaşılmadığından, ihtiyaçlarının doğru tespit edilmediğinden ya da herhangi bir yardıma ihtiyaçları olduklarında çözüm üretemediklerinden şikayetçiler. Ve bu anlamda da bağlılık, sadakat, güven son derece azaldı kurumsal hayatta. İşte tam da burada şefkatli liderlik, kurum, çalışan arasında aynı zamanda o takım ruhunu güçlendirmek, kaliteli çıktılar üretmek ve odağına insanı almak anlamında çok büyük katkılar sağlıyor. Şefkatli bir lider olmak için öncelikle kişinin öz şefkatinin yüksek olması, kendine öz nezaket ve öz saygı göstermesi, kendini ve ekibini iyi tanıması gerekir. Güven vermeli, söyledikleri ve beden dili tutarlı olmalıdır. Ekibindeki kişileri kapsamalı, olduğu gibi kabul etmeli, eşitlik ve kapsayıcılık ilkelerini ekibinde mutlaka uygulamalıdır. Ekibindeki her bir bireyi iyi tanıdıktan sonra ihtiyaçlarını doğru tespit etmeli ve doğru anlamalıdır.